Buraya gelen olur belki.
Var zaten. Yanlış görmüyorsam. Var var gene.
Aynen var. Bir takım var herhalde.
3 takım var. Ben şu sarıya doğru indim abi.
Aynen. Geldim ben de oraya, ben de oraya geldim. Takım gitti.
Normal bir silah. Yanımıza da indi biri. Senin turuncuyu alamadım.
Altta Dragunov var alırsan.
Ya anasını satayım. Gördüm adamı. Evin çatısından sıktı bana. Ona kimse bakmıyor ya.
Tam naklayacaktım ha, neyse.
Nasıl ya? Ya bak. Tam şuradan bakıyor. Ben oraya doğru. En azından buraya geldim. Camda.
Pencereden bak aynen.
Wipe'ladı takım. Evet.
Balkonda.
Düşme düşme. Düşme Ahmet'im düşme. Başka takım mı geldi lan? Sana mı sıkıyorum? Düşme düşme. Abi bunlar sana pushlarsa ben bunları vuruyorum.
Yok.
Ama pushlarlarsa. Kaldım duvarda böyle.
Nakladım.
Evet. Duvar, balkon mu?
Çatıda çatıda.
Flash'ın var mı balkona? Şey çatıya.
Yok hiçbir şeyim yok. Dur önden ben gideyim bekle be.
Dur gitme gitme. Açısı onların daha iyi.
Atladı herhalde birisi.
Duyuyorum ben ama.
Çatı çatı.
He, flash olsaydı iyi.
Bomba çekti herhalde.
Ben fake veriyorum da bir tane smoke var. Abi beni tek bıraktın ama evde.
Dur dur geleceğim geleceğim bekle. Karşı balkona çıkıyorum. Nakladım gene. Ha o da çatıda herhalde şeyden bakıyor. Ben çıkacağım. Sen vur oradan.
Ödüm koptu var ya adam. Yakınımdaymış. Ben öbür taraftan duyuyorum sesini. Niye öyle duyuyorum?
Biraz sürün de acı.
Ha, aynen aynen doğru diyorsun. Bu da iyiymiş ya.
İyi öldürdük lan.
Vallahi sen vurdun ben. Loot yapmadım.
Adamda altı altı var al.
Altı var bende.
Altta M4 falan var. Ben M4 alayım da ben gidelim.
Valla ben bütün mermilerimi çektim. 556 varsa.
Tamam tamam. Tamam o zaman devam et.
Ben sana bir 60-70 tane atarım ama almak istiyorsan.
Yok yok gerek yok gerek yok.
Buldum çünkü.
Yok sıkıntı yok. Ben şey kullanıyorum. MP5K kullanıyorum.
Vallahi bende sağlık hiç yok ha. Bir kit 5 bandaj var. Hiç boost yok.
Bende iki tane bandaj var. Gel iki tane diyorum. İki tane kit var da. Ben sana şey atacağım. Enerji işte de. Heh.
Burayı lootladılar mı bunlar ya? Buraya bakayım ben. Burayı lootlanmamış.
Bak bakayım.
Tamam ben buldum.
Bende bir sürü var abi. Veririm daha gel.
Ne oldu şimdi 3-4 tane.
Burada araba var. Dur bakayım araba bakayım. Abi, gerçi bizim anasının bir garajda var değil mi?
Bizim araba var garajda.
Tamam.
Gerek yok ki tane.
Gel garajın oraya.
Arabaya atarsın ya.
Tamam. Al attım bayağı.
Bunları alabilirsin.
Tamam.
Allah. Haritaya bakıyordum.
Keyfi de maşallah ta nereye verdi.
Hakikaten ha. Abi yavaşladım bile ya.
<laughs>
Nasıl bir araba bu ya?
Backflip attık anasını.
Vallahi billahi böyle bir şey olamaz.
Araba gidiyor önümüzden. Otobüs gidiyor.
Araba gidiyor. Vurdum.
Kaybol ya, bekle.
Gidiyor.
Aynen. Tepeye çıktılar. Eve girdiler. Eve girdiler. Devam et. İyi yaşa.
Evet, bir dakika. Onun tepesinde adam var herhalde.
Önümüzde adamlar.
Nereye gideyim ben? Aha, adamlara doğru gittim. Geri döndüm o yüzden.
Solundan geç oranı ya. Onlar aşağıda galiba ya, tepede değil de. Kayanın sağ tarafında olsalar gerek.
Tepedeler herhalde ya. Çıkabildiklerine göre. Araba müthiş ya. Nereye gidelim?
Takıl kafana göre takıl.
Nereye abi? Anlamıyorum.
Takıl takıl kafana göre takıl.
Akıllı bir yere girmezsek GG olacağız.
Git. Dur dur şunları vuralım ama. Bir tane yedi de benden. Ananın çok kötü yerde kaldık gene. Sağımızda adamlar var, dikkat et bak herhalde.
Bunlar fightlıyor da.
Tak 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 vurur. Bunlar buralarda bir yerde abi. Dikkatli ol. Allah'tan vuramıyor.
Akladım.
Hangisi bana sıkan mı?
Evet ağacın oradaydı.
Öbürü nerede kim bilir.
Geçti arkadaşına. Öldürdüm.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> İyi başladık gene.
Vallahi oynuyorsun. Burada avuk var. Burada 556 var.
Tamam. İyice gidiyor ama neyse avga geçeyim ya.
İyi gidiyorsa sen bilirsin. Bir yerden sıkıyorlar ama. Şimdi ben buradan koşarken bana sıktılar. Bizim geldiğimiz gibi çok gelen olur buraya ya. Hiç anlamayız bile. Gel şu arabaya atlayıp gidelim gel.
Lan dur, adam kit var mıydı ya, neyse dur.
Var var git al. Al al. Öbürkünde iki tane üç tane kit vardı. Bunda değil de. Bunda var.
Tamam hacı aldım. Bizi nereden sıktılar diğerleri hiç görmedim ha. Vay, adamlar tepeden
Önümüzde bir yerde adam var. Tam önümüzde adam var.
Hacı tepeden indiler, haberin olsun.
Abi kayanın orada adam var. Bak soldan.
Gördüm şu an gördüm.
Bu ağaçta biri. Bomba attı. Bomba attı.
Kayaya geliyor, kayaya geliyor, dikkatli ol.
Hangi önümüzdeki kaya mı?
Aynen.
Gördüm. Nasıl nak olmuyor ya.
Öldü.
Ben attım son bombayı.
Tamam. Şu üstümüzde adamlar var ama.
Bombamı geri almak istedim ama olmadı. Tam işaretli mi?
İşaretli kayada.
Tamam. Öldü o da.
Helal tamam.
Tamam. 9 tane aldım yanlış.
Temiz aldım sanki ama.
Gidelim. Koşturuyorum.
Gel arabayla gidelim.
O da mantıklı.
Dur geliyorum.
Ya bana nasıl vurmayı başardın ya? Nereye gideceğiz?
Şu bu yamaçları tutup o adamı tutabilirdik ama neyse. Neyse sıkıntı, devam et.
Abi burada bir yerde benim cam basmam lazım.
Basıcı bir yere dur da. Tam da yanımıza durabildi.
Altımızda adam var ha. Stadyum tarafında.
Dolu stadyum dolu ya.
Gidelim. Ne oldu? Nereye sıkıyorsun?
Öldürdüm. İşaretime sıktım ya.
Stadyum var. Yükselecek birazdan bize zor.
Aynen aynen.
Bir de tank geliyor galiba.
Tank da geliyor onlara.
Bunlar değil ya, bunlar başka. Başka olması lazım.
Gelmiyor. Sen gözüme gösterme ya hiç.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kayadayım ya, bir şey olmaz. Vurdular burada. Abi buraya baksan çok güzel olacak ama.
Ah.
Bir nakım var abi. Bir nakım var abi. Abi nakım var. Kaldırdı solunda. Helal. Tamam tankla oyna sen. Bas canına tankta. Enerjiyle doldururdun ya. Niye gittin? Karşı evlerde adam var.
Aynen.
Tam şurada. Tam işaretimden koşuyordu. Asla. Tam şu eve koştu.
Drop alabilir buradan.
Hemen alıp bineceksen hızlı hızlı alırsın. Yoksa alamam. Hızlı al biraz. İçeride reloadla, içeride reloadla. Tamam sen böyle otur, millet seni görmez bak. Gerçi canı azmış. Tepeye de çıkabilirsin geri. Sen binersin bunu.
Köprü falan dolu herhalde.
Ha, burada takıl. Ha. İnmeye de gerek yok. İçinde otursan da olur.
Bura boş galiba.
Ben senin kayanın arkasından şüpheliyim. Yani. Soldaki. Solunda kaya, onun arkasından ben şüpheliyim.
Bakarız.
Tamam, temiz burası. Tankını patlatıyor olabilirler senin.
Patlatsın.
Evet. Oradan bir yerden sıkıyor. Ne?
Harbiden ne yani?
Sol altından sıktı biri. Sol altından sıktı biri. Abi açıksın. Sol altından.
Biliyorum biliyorum, şurada bir yerde.
Ha bak koşuyor. Öldü. Düştü o. Öldü öldü. İkisi de öldü. Hemen sağında var. Ananı avradım. Kaya var kaya. Sağından bakacak kayanın biri.
Yok artık ya. Nasıl lan?
Aynı anda 3 HS yedin abi.
Yok anasında mı?
Yo aynı.